Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akıllı çay bardağı oynuyoruz. İyi seyirler diyorum. Lafı da uzatmak istemiyorum. Ama önce videoyu beğenin ve abone değilseniz olun. Hemen başlayalım. Ben zigon sehpa tutuyorum. Büyüklük olarak bir mikrodalga fırının içine sığar mı? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırıl... Yok ya. Bir insanı kolayca havaya kaldırabilecek şey mi bu? Ya zigon sehpa aynen. Üzerine oturmak için mi? Hayır ya. Ne üzerine oturacaksın? Suyla yıkanır mı? Hayır. Başka?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacaksın.
Suyla yıkanır mı?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Hayır. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Hayır. Bu şey pil, elektrik veya benzeri bir enerji kaynağıyla çalışır mı? Enerji kaynağıyla mı çalışır? Hayır. Ne enerji kaynağı? Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi? Hayır. Her evde bulunan bir şey mi bu? Yani evet. Evet.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Allah Allah. Her evde bulunan bir şey. Kusura bakmayın. Bilgisayarım biraz kasıyor. Her evde bulunan bir şey mi? Evet. Duvarda ya da tavana asılabilir mi bu şey? Yani zigon sehpayı tavanda ne yapacaksın? Keskin bir şey mi bu? Hayır. Keskin değil yani. Kabuğu soyulmadan da oğlum yiyecek değil ki bu. Salataya koyulur. Lan yiyecek değil, yiyecek. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi? Emin değilim. Bazıları koyuyor ama. Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi bu?
Bildim galiba. Den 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 den.
Den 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 den. Hayır. Uzun ve ince bir şey mi bu? Uzun ince. Neyse boş ver. Hayır. Kırmadan kesmeden bir kola şişe. Hayır ya. Nasıl koyacağım kola şişesine? Genellikle yazın mı görülür ya da kullanılır? Hayır. Sehpa, kutu, klasör. Ya sehpa ama biz zigon sehpa dedik. Neyse haksızlık olmasın. Sehpa diyelim. Bildin diyelim.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Varım lan. Hadi bir oyun daha oynayalım. Bu sefer diş fırçası. Hadi diş fırçası. Oyuna başla.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Evet.
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Evet. Tamam tamam.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam?
Hadi başlayalım.
Ben diş fırçası tutuyorum. Dediğim gibi diş fırçası tutalım. Bu şey yiyip içilebilen bir şey mi? Hayır. Yüzüne tövbe. Hayır. Bu şey bitki ya da hayvan gibi bir canlı mı? Hayır. Suyla yıkanır mı? Evet. Yani kalan şeyleri ortalama bir market ya da manavdan.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Ehehe.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Lan yok. Lan yürü git. Ortalama bir market ya da manavdan satın alınacak bir şey mi? Marketten evet alabilirsin. Bir insanın kolayca evet havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkınca eski haline kırılmadan değişir mi? Yok. Kullanıldıkça azalan ya da biten bir şey mi?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Hadi be.
Bilemedim gitti.
İyi. Şimdi azalan ya da biten bir şey mi? Aslında 6 ay içinde kullanıyorsun ama yani hayır diyelim biz buna.
Sen düşün düşün.
Her evde bulunabilen bir şey mi? Bu evet yani. Çiftlikte bulunabilen bir hayvan mı bu? Hayır. Kolu var mı bu şeyin? Kolu yani ne bileyim hayır. Genellikle yeşil renk şey mi bu?
Ya sen bana bir yerden...
Hayır. Genellikle 4 ayağı mı var bu şeyin? Vardır bu şeyin. Aa. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Yatak odasında. Yok be, ne yapacağız yatak odasında? Hareketli bir parçası var mı bu şeyin? Hayır. Aa dur, aslında onun böyle dönen şeyleri vardı. Plastik bir şey mi? Ne diyorsun lan? Plastik bir şey evet. Yüzer mi bu şey? Hayır. Yukarı bakmış. Keskin bir şey mi bu? Hayır. Ortalama bir
Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım.
banyo ya da tuvalete bulunabilir mi bu şey?
Dur bakayım bir düşüneyim.
Banyoda bulunur evet. Tipe bak. Cevaplar: kerata, tarak, kulak çöpü. Kulak çöpü. Bilemedin. Kerata ne lan? Bilemedi.
Tamam itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey bana bir şans daha versene.
Yok lan artık yeter.
Bak bu sefer bileceğim.
Yok yok.
Gerçekten çok azimliyim.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kısa oldu biliyorum ama bilgisayarım çok kastığından dolayı biraz dosya silmem gerekiyor. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone değilseniz tabi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.